Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Sefer nerede? Gelmedi. Geliyor.
Kurduktan sonra
Şöyle bir hediye takdim edelim size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar belediyede olacak. Yapayım sen şöyle.
Hayatım, bütün hayatım Bursa'da geçti diyebilirim. Onlara öz sanıcı eğitimleri vermeye başladık. Yetmedi mi? Yine yetmedi. Bunun bir istihdamı. Kısa kısa girmek istiyorum. Burada şimdi bir tanışma oyunu gerçekleştirmek istiyorum.
Al Begüm.
Bilgi Beyazıt.
Bilge Beyazıt. Çok güzel.
Zeki Zeynep.
Harika.
Realist Rıdvan.
Oh. <laughs> Buyurun.
Özgür Özge. Ziyanlığı sevmeyen Zeliha.
Ama bir şey.
Heyecanlı Hatice.
Harika.
Örnek Özlem.
Oo.
İnatçı Eda.
Pardon.
Cesur Cengiz.
Çok güzel.
Sakin Selin.
Sakin Selin. Ama ne güzel bakın.
Enerjik Ebru.
Süper.
Gülümser Gülay, Gülümseyen Gülay, Narin Nazlı, Saygılı Sevcan, İyiliksever İlge, Hassas Huriye,
Gülümseyen Gülay.
Dinamik Dilara.
Dinamik Dilara.
Ben Beyazıt İbiloğlu, 16 yaşındayım. Ben bir öğrenciyim. Bunu belirteyim. Ben bir çalışıyorum da az önceki hafta beklerim. Bugün bir farkındalık yapmak için geldim. Bunu hepimiz biliriz olmak için ve kendimizin bir emek verdim. Bu bir amaç için. Bu hepimiz biliriz bu.
Bugün neler anlatacaksın bize?
Bugün kendimle ilgili yaşadığım zorlukları anlatacağım. Ve benim projem var. Bunu belirteceğim. Bu okulda yaşadığım zaman çok şeyler belli oldu zaten. Kendim için ve arkadaşıma söylüyorum. Bu bir cinsiyettir yani bu. İkinci sınıfta
Bir zorbalık yaşadık mı?
Karnemi anlattım. Herkes beni çok iyi biliyor. İkinci sınıfa girdim. Karne aldım, takdir aldım. Bu yüzden hepinizi ayrı ayrı seviyorum ve buradan mutlu ayrılıyorum. Ve size bir sürprizim var. Bu bir Projem var.
Gülay Güzel, Bursa Down Kardeşliği Derneği Başkanı. Osmangazi Belediyesi ile bugün çok güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz. Heyecanlıyız çünkü bu bir fırsat bizler için. Farkındalık yaratmak için Bursa'da özellikle. Hak savunuculuğu üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Özellikle çocuk hakları, engel çocuk hakları, insan hakları, bunların hepsini kapsayan biliyorsunuz çalışmalar. Bunların üzerine biraz konuşacağız. Biz neredeyiz, neler yapıyoruz? Acaba biliyor muyuz, farkında mıyız? Özellikle Osmangazi Belediyesi'nde çalışan birimler ne kadar bu konuya hakim veya ne kadar içinde veya ne kadarında olmak istiyorlar. Çünkü hepimiz birer bireyiz. Biraz farkındalık yaratmak amaçlı bugün burada olacağız. Oğlum Beyazıt İbiloğlu da bir öz savunucu. Öz savunucu eğitimleri veriyorum ben. Bağımsız yaşam eğitimleri veriyorum. İstihdam, aynı zamanda destek istihdam koçuyum. Bu yüzden toplum içerisinde yer alan özellikle engelli bireyler, zihinsel, otizm, Down sendromu bireylerin toplumdaki yaşamları, yani bir günlük yaşamları nasıl geçiyor örneğin. Engellilikte kentsel yaşam olarak bir başlık attık aslında bugün. Bunun içerisinde minik minik böyle bir empati yapacağız. Küçük oyunlar oynayacağız.
2012 yılında eşitlik birimini kurduk. Belki o zamandan beri bizimle çalışan arkadaşlarımız vardır. Eşitlik biriminin hedefi tüm müdürlüklerden bir kadın bir erkek temsilciyle çalışıp burada belediye hizmetlerimizin herkese, tüm vatandaşlarımıza eşit bir şekilde ulaştırılması hedefleniyor aslında eşitlik birimi. Temelde kadına hizmet, destek gibi görünmekle beraber engelli, hasta, yaşlı, çocuk ve kadın bizim hizmetlerimizden nasıl tam olarak faydalanır konusunu aslında çalışıyoruz eşitlik birimi olarak. Örneğin bir örnek verecek olursak birimlerimizden birinin yaptığı bir hizmet, Gençlik ve Spor Müdürlüğü olabilir bu. Yaptığı hizmette bu hizmeti tüm vatandaşlar eşit alabiliyor mu? Aslında bugünkü konumuz da kentteki hizmetlere bir engelli olarak ulaşabiliyorlar mı? Ne gibi sorunlar yaşıyorlar? Gülay Hanım, Bursa Down Kardeşliği Derneği Başkanı Gülay Hanım. Bugün bizim konuğumuz Gülay Hanım, Gülay Güzel. Aynı zamanda bir Down sendromlu çocuk annesi. O yüzden Gülay Hanım bu sorunların içinde yaşıyor. İkinci konuğumuz da ismi neydi?
Beyazıt İbiloğlu.
Beyazıt oğlu da bize bir sunum yapacak. Ne gibi sorunlar yaşıyor? Bunların çözümlerinde belediyenin yeri nerede? Neler yapabilir? Aslında biz belediye olarak birçok hizmeti sunuyoruz vatandaşımıza. Birçok noktadayız. Ya da en azından kolaylaştırıcı olarak birçok noktadan girebiliriz hizmete. Biz bugün Gülay Hanım'dan bunları eğlenceli bir şekilde izleyeceğiz.